Altın tahvil faizlerinde yaşanan yükselişleri sert bir düşüş yaşadıktan sonra piyasaların fiyatları düzeltmeye gitmesiyle kayıplarının bir kısmını sildi. Altın hafta ortasından yukarı yönlü bir başlangıç yaptı. Petrol ihraç eden ülkeler örgütü ve OPEC dışı bazı üretici ülkelerden oluşan OPEC Plus grubu günlük 400 bin varillik kademeli üretim artış planına Şubat ayında da devam etme kararı aldı. Haftanın 3. işlem gününde ham petrol geri ile başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan vatandaşları ne döviz kurundaki dalgalanmanın ne faiz fiyat artışlarının yükü altına bırakmamakta kararlı olduklarını belirterek döviz kurunun üzerindeki köpüğü almıştık. Enflasyon üzerindeki köpüğü de süratle alarak ülkeyi bu görüntüden kurtaracağız dedi. Dolar kuru güne hafif yukarı yönlü bir başlangıç yaptı. Amerika Uluslararası Yatırım Bankası Goldman Sachs yaptığı açıklamada Bitcoin'in mevcut ile hareket etmesi halinde altının piyasa hakimiyetini elinden alabileceğini ve fiyatın 100 bin dolara ulaşabileceğini söyledi. Bitcoin hafta ortasına yukarı yönlü bir giriş yaptı.